Hocamın belirttiği çok güzel bir şey var. Zaman kazanmaya çalışıyoruz. Yani biz insanları eve hapsederek bu bir fırtına, fırtına geçtiğinde artık sokağa çıkın değil.
Evet, bu çok, evet. Doğru. Hı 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 hı. Evet.
O burada olacak zaten. Bu dünyada olacak. Ne yapıyoruz biz? Tecrübeleniyoruz. Bakın bir ay önce
Hocam devam edeceğiz sizinle. Hatta bayağı bir uzun devam edeceğiz ama şu hemen haberi okumak istiyorum Tevfik Hocam'la vedalaşmadan önce. Çünkü herkesin beklediği bir konu aslında A V M'ler ne zaman açılacak sorusu. Türkiye genelinde biliyorsunuz alışveriş merkezleri koronavirüsün ilk günlerinde kapılarını kapatmıştı. Bugüne kadar kapalı kalan A V M'ler Ramazan bayramına doğru alınacak sert önlemlerle birlikte kapılarını açmaya hazırlanıyor. Tevfik Hocam sert önlem derken şimdi A V M deyince hemen aklımıza herkes maskesini takmış deli gibi alışveriş ediyor veya ihtiyacını karşılıyor gibi geliyor benim gözümün önüne. Nasıl bir tablo bekliyoruz?
Yani burası tabii çok önemli. Gerçekten bu bayram öncesi açılacaksa bu konuda tavizsiz ve çok sıkı önlemlerin alınması şart. Çünkü A V M'ler kapalı havalandırma sisteminin olduğu alanlar, açık havalandırma yok. Dolayısıyla oraların havalandırma sistemi belli bir kapasiteye göre dizayn edilmiştir. Giren çıkan hava miktarı bellidir ve bu da belli sayıdaki bir kişinin ihtiyacı olan temiz hava sirkülasyonunu sağlar.
Evet.
Oysa bizde A V M'lere bir hücum olursa o kapasite fazlasıyla aşılabiliyor ve içerideki hava kötü bir hava olur, bulaşma açısından risk taşır. O bakımdan A V M'lere giriş çıkışların belli sayılarla kısıtlı olması lazım. Yani içerideki yoğunluğa göre, e, girişlerin kapatılması, çıkışların bittikten sonra tekrar alınması, bu mesela çok önemli.
Evet, değil mi?
İkincisi, mutlaka ve mutlaka maskesiz asla oluş ve usulüne uygun şekilde maske takılması lazım. Üçüncüsü, insanların hani giriş ve çıkışları için bir, e, yol güzergahı, bir rota oluşturulması lazım.
Hı hı.
Tek yönlü bir giriş ve dolaşma rotası olursa karşılaşmayı azaltabilirsiniz. Birinin geldiği yerden biri dönüyorsa o zaman karşılaşma riski olabilir. Bunu azaltmamız, minimuma indirmemiz lazım. Bunu sağlamamız lazım. Bu da önemli. Onun dışında özellikle kafe, restoran, sinema salonları gibi eğlence yerlerinin, A V M'lerde çocuk bahçelerinin, mesela oyun bahçelerinin açılmamasında yarar var.
Evet. Tabii.
Yani A V M'ler ancak şöyle olabilir, minimum zamanla ihtiyacınızı alıp çıkacağınız bir şekilde ancak izin verilebilir.
Evet.
Ve herkes için içeride kalma süresi de sınırlı tutulabilir. Böyle bir takım tedbirler alınmazsa tabii o zaman, e, bu açılması da çok uygun olmayacaktır ama çok sıkı tedbirlerle belki olabilir.
Hı hı. Hı hı. Açılabilir.
Belki de bayram sonrasına kalabilir diye düşünüyorum ben.
Peki. Tevfik Hocam çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler ve uyarılar için.
Ben de hem size hem Dilaver Hocama teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok
Sağ olun.
hocam çok teşekkür ederiz.
teşekkürler hocam. Sağ olun.